Merhaba arkadaşlar, İğnemdeki Mucizeler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için görmüş olduğunuz gibi şahane bir dağ modeliyle geldim arkadaşlar. Ön hazırlıklı olarak yazmamın zemin zürafasını yaptım. Zemin zürafasından sonra bir sıralı kar trabzası geçtim arkadaşlar. Kar trabzasından sonra tekrardan bir sıralı zürafa geçtim. Ve ondan sonra dağ modelim üstüne kurdum arkadaşlar. Yazmamın markası Cenk, ipim altın başak. Boncuklarım bu şekilde ipe dizili boncuk arkadaşlar. Parmağıma sardım elektrik bandı, herhangi bir bandı ters yönden parmağınıza sardığınızda el işçiliğinizi daha çok hızlı ve daha çok kolay yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız yaptığım bütün modellerden haberdar olursunuz ve sözü çok fazla uzatmadan hemen oyamıza başlayalım arkadaşlar. İki tane zürafa bırakıp arkadaşlar üçüncü ipimi sabitliyorum. Sabitledikten sonra temiz bir tırnak makası yardımıyla ya da küçük böyle bir makasla iplerinizi sıfırlatın arkadaşlar. Orada kalmasın. Önce boş zürafa yapıyorum. sekiz tane zürafa yaptıktan sonra boncuk alacağım arkadaşlar. yedi, bu da sekiz oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki tane boncuk alıyorum. Dağın sayıları toplamdan on yedi sayıdan başlıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada da sekiz tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. Ve de yazmamı elimde çevirerek geri dönüyorum. Şöyle düzelteyim. Bir tane boncuk alıyorum.
Boncuk alıyorum. İki boncuğun arasından geçirerek boncuğu yerleştiriyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Tekrardan bir tane boncuk alarak geri dönüyorum. Kenarlarında küçük pırpırlar bırakıyorum arkadaşlar. Bir tane boncuk alıyorum. İki tane boncuk alıyorum arkadaşlar. İki boncuğun arasında yerleştiriyorum. Diğer boncuğu da diğer tarafa kaydırarak bir tane boncuk alıyorum. Hemen yanındaki zürafaya atıyorum. Ve boş zürafa yapmaya devam ediyorum. Tekrardan geri dönerek bir tane boncuk alıyorum. Kenarda pırpır yapıyorum arkadaşlar. Çok fazla ne büyük ne de küçük pırpırlarınızı yapın. Orta boyda olsunlar.
Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Buradaki boncuğu da dışa doğru kaydırarak üzerine boncuk yerleştiriyorum. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Beraber almış olduğum boncuğun arasından geçirerek boncuk yerleştiriyorum. Aynı şekilde boncuk alıyorum tekrardan. Diğer boncuğu da diğer dışına doğru kaydırarak boncuk yerleştiriyorum. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Boş zürafa yapıyorum. Yazmamı çevirerek tekrardan boncuk alıyorum. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Boncuk alıyorum. İki tane boncuk tekrardan birlikte alıyorum. Bunlar artırma oluyor arkadaşlar. Ara artırma, boncuk artırması. Yazmamı çevirerek tekrardan boncuk alıyorum ve geri dönüyorum. Burada altı tane boncuk olduktan sonra üzerinden boş zürafa geçiyorum arkadaşlar. altı tane boncuk olduğu zaman üzerine boncuk almıyorum artık. Buraya boncuk alıyorum. Buraya da aynı şekilde tekrardan boncuk alıyorum. Artık artırma yapmıyorum. Araya boş zürafa yaptım. Tekrardan boncuk alıyorum. Burada da boş zürafa geçiyorum.
Yazmamı çevirip bu şekilde geri dönüyorum. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Boş zürafa yapıyorum. Diğer boncuğu yanına da atarak boş zürafa yapıyorum. Elimin üstüne boncuk bitti arkadaşlar. Boncukları alayım ben. Tekrardan aynı şekilde boncuk alıyorum. Boncuklarım ipe diziliyken ben nasıl e, parmağıma takıyorum arkadaşlar. Bu şekilde biraz sertçe bastırdığınız zaman kesinlikle boncuk bırakmaz. Bu şekilde takıyorum ben. Dökme boncuksa batırıyorum direkt. Şu şekilde. Ha pardon, buraya boncuk almıyorum. Devam ediyorum boş zürafa yapmaya. Yazmamı çevirerek bu şekilde geri dönüyorum. Bu boncuğun üzerinden de boş zürafa geçiyorum. Buraya ise boncuk alıyorum. O da altı tane boncuk olduğu için üzerinden boş zürafa geçiyorum. Burada da aynı şekilde üzerinden boş zürafa geçiyorum. Yazmamı çevirerek tekrardan boncuk alıyorum ve geri dönüyorum. İpim az kalmış. Buraya boncuk alıyorum.
Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Arkadaşlar ipim bitmek üzere. Zaten ipim bitmiş. İpimi de iğneden geçirdikten sonra tekrardan size dönüş yapayım. İpimi geçirdikten sonra tekrardan aynı şekilde geri dönüyorum. Buradan da bir tane üzerinden boş zürafa geçtim. Artık boncuk almadım. İki tane boncuk alıyorum. Boş zürafa yapıyorum ve bu boncuğun üzerinde de zaten boş zürafa geçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boncuk arttırmamız bitti. Buraya da bir tane boncuk alıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Beraber almış olduğum boncuğun arasından geçirerek boncuk yerleştiriyorum. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Yandaki hemen zürafaya atıyorum. Yazmamı çevirerek geri dönüyorum. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Boncuğu içeriye doğru kaydırarak boş zürafa yapıyorum. Diğer boncuğu da diğer boncuğuma kaydırarak iki boncuğu bir zürafa içerisine sabitliyorum bu şekilde. Biraz sanki görüntüm benden uzak gibi gözüküyor. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Boncuk alıyorum.
Tekrardan boncuk alıyorum. Yazmamı çeviriyorum. Bu arada arkadaşlar ben bu dağını bitirirken bir şey göstereceğim. Eğer siz sadece boncuğunuzu düğümledikten sonra kesiyorsanız mutlaka bir çakmak yardımıyla üstünüzü biraz yakın, ama eğer e, yakmıyorsanız mutlaka bir düğüm daha atın ki düğümünüz açılmasın. Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi dediğim gibi bir çakmak yardımıyla eğer üstünü biraz yakarsanız iki tane düğüm atmanıza gerek yok, ama eğer atmayacaksanız mutlaka iki tane düğüm atın. Gördüğünüz gibi bu şekilde dağ modelimizi bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki videoda iki dağın arasındaki modelin anlatımını yapacağım. Zaten modelimize devam ediyoruz. Gerçekten çok güzel ve çok da bu renge yakıştı arkadaşlar. Bu arada renk, e, yazmamın rengi altı yüz yirmi iki kodlu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Telefonda farklı gözükebilir. Ama renk gerçekten çok güzel bir renk arkadaşlar. Evet. Şu şekilde tekrardan yakından göstereyim. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.